Bugün eşim Özlem'e çok fena bir şaka yapıyorum. Arkadaşlar Özlem şu an bir challenge yapacağımızı sanıyor. Kendime üç tane obje belirledim. Özlem gözlerini kapacak ve suratına tek tek bunları değdireceğim. Ve en son tuvalet fırçasını değdireceğim. Hem de çikolataya bulayıp böyle iğrenç bir görüntü halinde yapacağım. Onu şu an markete gönderdim. Bir şeyler eksik falan dedim. Geldikten sonra video başlayacağız ve bakalım neler olacak. Şimdi biraz bu tuvalet fırçasını biraz ıslatalım. Oo. Bunu sevenler var mı aranızda arkadaşlar? Bir tadına bakayım. Hmm. Bunu biraz da şöyle suya batırırsak. Allah! Arkadaşlar. Özlem var ya kesin çıldıracak. Şimdi onun gelmesi an meselesi. Ben hemen bunları şöyle saklayayım kenara. Geldi. Hazır mısın? Süper. Gel. Hızlıca başlarım, aldın mı? Şu mikrofonu da takalım sana. Gözlerini şununla kapatacaksın. Şöyle. Ceza ne olsun?
Köle olsun. Kölem ol.
Bir gün boyunca mı?
Evet.
Bir gün boyunca kazanan her istediğini yaptıracak. Kapat gözünü.
Gelir. Bu ne lan?
Anlamadın mı?
Lan yaylı bir şey. Şu şey mi? Elle vurulan top mu şöyle şöyle olan?
Hayır. Hayır.
Ne?
Bir daha yapayım mı?
Yap. Top işte ya. Böyle parmağına takıyorlar, vuruyorlar.
Değil. Aç gözünü.
Ha benim bok kalemi.
<laughs> Evet. Olursun.
Bu ne biliyor musun?
Ne bu?
<laughs> Senin üstünden defalarca geçtiğin canavar.
Lan nereden bildin ya? Hazır mısın?
Hazırım. Kutulu mutulu bir şey sanırım. Çıtır çıtır ediyor.
Yani biraz.
Su. Islak bir şey ama anlamadım. Yüzümde bir şey kaldı bu arada. Şey, e, benim bu fondötenim falan mı?
Hayır.
Bir daha değdirsene bir. Ağzıma niye değdirdin?
Bir, bir daha iyi anla diye.
Akıyor şu an. Islak bir şey ama anlamadım. Bir daha değdirsene ya. Ananı... Ne? Dur bir saniye. Bu ne? Ay Allah senin belanı vermesin ya. Mert Allah aşkına bok mu sürdün ya? Ya mal mısın sen ya? Allah aşkına ya. Senin videonda
Gel gel bir. Beni dövmeyeceksin değil mi? Gittim sıfır aldım. Bu sıfır tuvalet fırçası. Tuvaletten almadım. Üzerindeki bu boka benzeyen şey de çikolata.
her tarafını batırdın, farkında mısın?
Olsun yıkarız.